Son günlerde Şanlıurfa'da yaşanan intihar vakaları tedirgin ediyor. Kentte artan intihar vakaları ile ilgili açıklama Saadet Partisi Şanlıurfa Kadın Kolları Başkanı Büşra Men'den geldi.
Siyasetteki skandallar, ekonomideki beceriksizlikler ve salgın süreci derken insanımız adeta patlama noktasına gelmektedir. Biz Saadet Partisi Şanlıurfa Kadın Kolları olarak insanımızın, ülkemizin ve Şanlıurfa'mızın sorunlarını konuşuyor ve bunları çözüm yollarını gösteriyoruz. Son zamanlarda Şanlıurfa'mızda her geçen gün sayıları artan intihar vakaları, aile içi şiddet ve anlaşmazlıklar bizleri derinden üzmektedir.
İntihar vakalarının nedenine değinen Başkan Büşra Men, yaşanan ekonomik sıkıntılar ve buna bağlı bunalımlara dikkat çekti.
Şehrimizin sorunlarını, problemlerini çözmeyi kendimize hedef olarak görmekteyiz. İntihar ve kadına şiddet olaylarının temel sebebine değinecek olursak, ekonomik sıkıntılar, buna bağlı olarak psikolojik bunalımlar ve insanımızın geçim derdidir. İktidar ise dertlere derman olamamaktadır. Ekonomik ve sosyal sorunlardan kaynaklanan toplumsal bir bunalıma dönüşen, aile yapısındaki bozulmaların en önemli sebeplerinden birisi de toplumun her kademesindeki maddi ve manevi kalkınmanın özdeş bir anlayışla yürütülememesidir.
Yaşanan sıkıntıların çözümü için öneriler sunan Başkan Büşra Men, devleti ve toplumu kapsayan topyekün bir manevi kalkınma programı hazırlanması gerektiğini belirterek, ekonomik, işsizlik, sosyal ve aileyi koruyucu politikalarla ilgili önerilerini açıkladı.
Önce ahlak ve maneviyat düsturu ile devletin ve toplumun bütün katmanlarını kapsayan topyekün bir manevi kalkınma programlarının hazırlanması gerekmektedir. Tüm siyasi parti ve S T K işbirliği içinde şiddet ve intiharları durdurma komisyonu kurulmalı ve çözüm önerileri kamuoyu ile paylaşılmalıdır. Toplumun bütün kesimlerinde görülen şiddetin toplumsal bir sorun olarak ele alınması, etkin bir şekilde mücadeleyle sadece hukuki değil bir zihniyet dönüşümüne katkı sağlayacak çok yönlü politikalara ağırlık verilerek mücadele edilmesi gerekmektedir. Öncelikle işsizlik ortadan kaldırılarak toplumda refah seviyesi yükseltilmeli, ekonomik ve sosyal sebeplerden kaynaklanan sorunlar en aza indirilmelidir. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, politik kadın yaklaşımından ziyade merhamet ve adalet ekseninde aileyi koruyucu politikalar üretmelidir. Kadına hakkı teslim edilmeli, hem aile içinde hem de toplumsal yaşamın her alanında kadının karşısına çıkan bütün sorunlar çözüme kavuşturulmalıdır.